Allah'ımız bu güzel cumamızın feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi cümlemize ve bütün İslam alemine nasip eylesin. Yeryüzündeki bütün müminlerin yar ve yardımcısı olsun. Mazlumların bu dünyada nefes almasına mani olmak isteyen, bu dünyayı dar etmek isteyen zalimlere de Yüce Allah fırsat vermesin. Onları Yüce Rabbimize havale ediyoruz, üstesinden gelsin. Evet değerli kardeşlerim, Me'aric suresinin 19. ayet-i kerimesiyle devam ediyoruz. Yüce Rabbimiz şöyle devam etti. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane, muhakkak ki insan oğlu, <clears throat> hulika, yaratılmıştır. Helu'an, çok hırslı, azimli. Gerçekten insan pek hırslı yaratılmıştır. Dolayısıyla hırsın içerisine sabırsızlık da girer. İnsanı ben böyle yarattım buyuruyor hırslı. Şimdi tabi Yüce Rabbimiz böyle buyurunca ben insanı hırslı yarattım. Hırsa da bakıyoruz. Hırs Allah için olursa, dini mübini İslam için olursa, ahirete yönelik olursa, dünyayı ve ahireti aynı anda götürmeye yarar vaziyette olursa tamam, güzel. Ama sadece bu dünyaya yönelik olursa kötüdür. Biz de soruyoruz ya Rabbi, bu hırs genelde dünya insanında dünyaya yöneliktir. Ahiretini unutturur. Neden yarattın ya Rabbi? Sen yarattın bu insanı, bu kulu hırslı yarattın. Neden yarattın? Bunu değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizlere muhtelif ayetlerinde zaten cevabını vermiş. Mesela size bir soru sorsam, bu insan oğlu hırslı, öyle olunca hırs da insana sabırsızlık getiriyor, hırs da insana cimrilik getiriyor, hırs insana sadece bencillik veriyor. Bu hırsın içerisindeki insanı mahveden duygu cimrilik duygusudur sadece. Dünyaya yönelik yatırımıdır, ahiretini ihmal etmesidir. Ve bunun temasını da esas çerçevesinde cimrilik oluşturur. Yani cimrilik oluşturmayan bir hırsla zarar yoktur. O cimri olmayan hırs bu dünyasında ahiretini mamur eder. Ama cimrilik girerse o hırsın içerisine, işte o hırs insana zarar verir.
Şimdi cimrilik böyle olunca kötü bir şey. Desem ki cimrilik nasıl bir şeydir? Siz de dersiniz ki herhalde hocam kötü bir şeydir. Cimrilik kötü mü? İyi mi kötü mü? Rıdvan. Bravo, tebrik ederim. Yerine göre dedi bak. Yerine göre cimrilik demek ki hepten kötü değil. Cimriliğin öyle bir versiyonu var ki kötü, öyle bir versiyonu var ki iyi. Değil mi? Mesela cimrilik bir bıçağa benzer. Bir silaha benzer. Bunu eğer biz kötü yönde kullanırsak kötü olur. İyi yönde kullanırsak iyi olur. Mesela bir adamı o bıçakla öldürsek veya silahla birisini vursak. Bu kötü bir şey olur değil mi? Ama aynı bıçakla kurbanı kessek, aynı silahla savaşta, cihat meydanında düşmanı öldürsek, bak bu sefer de aynı silah, aynı bıçak iyi işe yaradı. İşte cimrilik de aynen bunun gibidir. Bir insan cimriliği iyi yönde kullanırsa faydalıdır. Ama kötü yönde kullanırsa zararlıdır. İyi peki hocam, bu cimriliğin kötü yönünü anladık da iyi yönü ne? İyi yönü de var. Mesela sorsam size desem ki vatanınızın bir avuç toprağını verir misiniz düşmana? Ne dersiniz? Asla. Koklatmayız dersiniz değil mi? Bir avuç toprağı dahi vermeyiz. Kanımız pahasına vermeyiz. Hani vermemek cimrilik değil miydi? Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Ha, işte bu duygu olmasa, bu vatanı vermeme cimriliği duygusu olmasa insan vatanını savunamaz. Vatan elden gider. Bu duygu, bu cimrilik duygusu ona bir avuç toprağı vermeme telkinini yapar. O da sahip çıkar vatanına. Bak cimriliğin demek ki bu yönüyle baktığın zaman faydası var. Evet. Öyle olunca bir insan böyle <clears throat> dünyasını ve ahiretini mamur edecek şeylerde cimrilik kesilmeli. Yüce Allah ben öyle yarattım diyor, hırslı. Helu'an, hırslı yarattım, cimri yarattım. Onun yaratmış olduğu bir şey kötü olmaz o zaman. Bunu anlıyoruz. O cimrilik duygusunu Allahü Teala vermeseydi insana, alırsan al ya, önemli değil. Bana İzmir yeter, git Erzurum'u al. Bana Bursa yeter, git Manisa'yı al derdi o zaman. Ama o cimrilik duygusu insana vatanını böldürtmemeye, bir avuç toprağı verdirtmemeye insana yetiyor.
Şimdi yerine göre ne yaptık biz? O bıçağı, silahı kullandık. Faydalı veya zararlı oldu. Cimriliği de yerine göre kullandığımız zaman faydalı oluyor. Kötü bir şey olmadığını görüyoruz. Ama yerine göre derken işte bu manada kullanırsak iyi. Fakat diğer yönlü, bencil yönünde kullanırsak cimriliği o zaman kötüdür. Cimriliği maddi hastalık ve manevi hastalık olarak kullanırsak bu bizde at oynatır bu cimrilik. Buna meyletmemeliyiz, buna fırsat vermemeliyiz o cimriliğe. Yani cimrilik duygusu yerine göre kullanıldığı zaman faydalı olacak ama yerine göre kullanılmadığı zaman o bizim alanımızda at oynatacak. Buna o fırsatı vermeyeceğiz, o şeyi yeneceğiz veya onu eğiteceğiz, o hasletimizi. Yüce Allah yaratmış ama o yarattığını bu sefer biz eğiteceğiz. Ha, şu da var ki öyle cimrilik vardır ki ona lafkar etmez, o eğitilmez. Ama öylesi de vardır ki lafkar eder, eğitilir. İnsan olma hasebiyle Allah'ın yaratmış olduğu o duygu düzeltir. Mesela biz doğduğumuzda Allah'a ibadeti, Allah'ı biliyor muyduk? Veya bütün güzellikleri, hayır hasanatı, güzel ahlakı biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Eğitildik, onları öğrendik. Öbürü adam, onu da Allah yarattı ama o terörist olmayı, hırsızlığı biliyor muydu doğmadan veya doğunca? Sonradan o yönde eğitim aldı, o yöne kendisini verdi, öğrendi bak. Dolayısıyla cimrilik de kendisini bir insanın cimri olan kendisine yapacak eğitimle onu iyi yönde kullanmaya sevk edecek, bu olur bir şey. Mal konusunda cimrilik kötüdür ama ahlaki ve manevi yönde cimrilik iyidir. Sonucunu anlıyoruz. O halde Yüce Rabbimiz innel insane huliga helu'an, biz insanı hırslı ve cimri yarattık buyurdu. Bizim yaratılışımızda bu var. Biz bunu zamanla eğiterek Allah'ımızın razı olduğu şekle sokuyoruz. Peki şimdi burada sohbet ediyoruz, dinliyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, hadisleri okuyoruz, ilmihal okuyoruz, ilim öğreniyoruz. Bu niye cimrilik hale devam eder? Niye insanlar hala cimridir, bencildir? İşte o laf geçmeyen, söz geçmeyen, söz dinlemeyen cimrinin neden öyle olduğunu Yüce Rabbimiz bu sefer 20. ayet-i kerimesinde bizlere bildiriyor. Buyuruyor ki: İzâ messehu şerru cezu'a. O cimriye, o hırslı olan kişiye İzâ messehu dokunduğu zaman eşşerru bir kötülük. Cezu'a bu sefer ne yapar o? Feryat eder.
Bir kötülük mü dokundu ona? Bir şer mi dokundu? İsabet etti kendisine. Feryadı figan eder. Aman Allah'ım, yeri göğü inletir. Deprem oluşturur her yerde. İzâ messehu şerru cezu'a. Hiç kötülük dokunduğu zaman bir insana, demek ki bunun Allah'tan geldiğini değil de veya böyle onu atlatma yolunu değil de feryat ediyorsa, bu kişi işte o cimriliğin, hırslılığın bir metodudur, devamıdır. Yani böyle feryat, her şeye feryat figan eden kişi cimridir. Onu görüyoruz. İşte beni Allah niye bu hale soktu? Beni niye Yüce Allah bu dünyada bela çekmem için yarattı? Yani bu zenginler malı, mülkü, parayı, makamı, mevkiyi almış gitmiş yürümüş. Ben niye bu haldeyim diye kendisine bir kötülük, bir zarar dokunduğu zaman hemen böyle feryadı figanı basar. Evet. Bunun feryat figan etmesi kötülük geldiği zaman bunun temelini, bu adamın bu feryat figan edeceği dürtüyü veren neymiş? Hırsıymış. Hırs. Önceki ayet-i kerimede bildirilen hırs bunu bu hale sokuyormuş. Ve hırslı olmasının sebebi feryat figancıymış. İsyankar. İşte fenalık, yani fakirlik diyoruz biz ona, fenalıktan kasıt. Dokunduğu zaman o feryadı figanı basar. Ama 21. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz ve izâ messehul hayru menu'a. Herkes böyle mi? Değil diyor Allahu Teala. Herkes aynı değil. Ve izâ messehu, ne zaman ki dokunur, temas eder, ona gelir, el hayru, hayır. Bu sefer de menu'a, pinti kesilir. Pinti. Ne zaman kendisine bir hayır dokunsa o zaman pinti kesilir. Siz de bilirsiniz. Pinti yani. Pinti ne demek? Pinti cimri demek. Ha, muhtelif yerlerde, farklı memleketlerde pintiyi belki farklı manalarda da kullanıyorlar. Yüce Allah burada menu'a buyurarak pinti kavramını, yani cimri kavramını ön plana alıyor. Bazı yerlerde pinti böyle pısırık, üstü başı kirli, pisli manasında, ama bazı yerlerde de pinti çok eli sıkı, para göz manasında kullanılıyor. Öyle olunca bu Efendim pinti kelimesinin Arapça yeri menu'a, menu'a, mena'a kökünden geliyor, o kalıptan. Mena'a kökünden gelen bu mana mani olmak. Neye? Hayra, neye? İyiliğe. Bak görüyor musunuz? Yani iyilik yapmaya mani oluyor bunun bu pintiliği. Efendim sana söyleyeyim, vermeye mani oluyor. Böyle olunca cimri kesiliyor bu adam. Cimri oluyor pinti olunca, mani olunca iyiliklere, mal, para verecek ama mani oluyor o içindeki pintilik duygusu menaa kökünden. Bu kişi pintidir. İnnel insane hulika helu'an. Bazı insanlarda vardır ki işte onlara bir iyilik dokunduğu zaman pinti kesilir, cimri kesilir. Kötülük dokunduğu zaman feryadı figanı basar, iyilik dokundu bu sefer sus pus olur. Ya bende de yok, Allah versin <laughs> demeye başlar. Ya işte var. Allah vermiş sana, hayır vermiş, mal vermiş, mülk vermiş. Değil mi? Ya niye bu sefer pinti kesiliyorsun? Öbür türlü şer dokunduğu zaman feryat figan ediyordun. Pinti kesilme bu sefer de Allah vermiş işte. Bak mal mülk vermiş, servet vermiş. Çok zenginsin, pinti kesilme. Yüce Allah bu böyle pinti kesilir diyor insanların bazısı da. Şimdi Nasrettin Hoca'nın hep fıkralarını anlatıyoruz. Onun güzel sözleri de var. Diyor ki pinti insan bu dünyada fakir gibi yaşar, ahirette de zengin gibi hesap verir. Pinti insan bu dünyada fakir gibi yaşar. Pinti olan kendine de harcamaz. Allah için kendine, ailesine de harcamaz. Öyle olunca bu dünyada fakir gibi yaşar, ahirette de zengin gibi hesap verir. Evet. Madem Nasrettin Hoca'nın sözünü söyledik, bize de fıkrasını anlatalım. Bu bir gün bir misafire, birisine misafir olmuş Nasrettin Hoca. O da çok pintiymiş bu ayet-i kerimede bildirildiği gibi. Zengin ama pinti, yani cimri. Nasrettin Hoca'nın önüne bir tabak bal koymuş kaşıkla beraber. Bir de kuru ekmek koymuş. Kuru ekmek. Hani az yesin. Cimri ya, pinti ya. Nasrettin Hoca almış eline ekmeği taş gibi. Mübarek de zaten yaş ilerlemiş, yiyemiyor. Ekmeği kenara koyuyor, başlıyor balı kaşıkla yemeye. Biraz yedikten sonra ev sahibi demiş, hoca hoca demiş. Ne oldu? Balı öyle ekmeksiz yeme, insana dokunur. Bu devam etmiş, balı bitirmiş. Bitirdikten sonra demiş, kime dokunduğunu Allah görüyor demiş.
Evet. Pinti insan kendisi de bir şey yiyemez, içemez ve başkasına da yedirip içirmez. İşte Yüce Rabbimiz bu 21. ayet kerimesinde innel insana hulika helu'an, ne zaman ki ona da bir hayır dokunur, bir iyilik dokunur, işte o zaman da bu kişi pinti kesilir diyor. Cimri kesilir, vermez. Hani önceden demişti, ah ben de keşke zengin olsam da, şu kadar param olsa, bu kadar imkanım olsa da bir cami yaptırsam, bir köprü yaptırsam, işte bilmem kaç tane adamı, genci evlendirsem. Hani olmayınca atması kolay. <laughs> Olduktan sonra da bu sefer pinti kesilir diyor. Veriyorum, bu sefer de pinti kesiliyor. Evet. <clears throat> Şimdi bu iki ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz innel insanın 3 ayet kerimesinde şöyle gözden geçirelim tekrar. İnsanı biz hırslı yarattık, cimri yarattık buyurdu. Sonra bunların içerisinde birisine şer dokunduğu zaman, yani fakirlik geldiği zaman feryadı figanı basar, ortalığı 56'ya götürür. Bir diğeri de kendisine bir hayır geldiği zaman, yani zenginleştiği zaman pinti kesilir, cimri kesilir. Ya Rabbi, bütün bu insanlar aynı mı diye biz de soruyoruz. Herkes mi cimri, herkes mi feryadı figancı? Yok diyor Yüce Rabbimiz. Bazıları vardır ki onlar değildir. Şimdi onu söylüyor Yüce Rabbimiz. Kim ya Rabbi onlar? 22. ayet kerimesinde buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İlla ancak bunlar o cimriliğin, pintiliğin, feryadı figancılığın dışındadır. İlla el musallin, namaz kılanlar. Hah, Toto size vurdu. Faysal Toto moto günah haram da. Öyle söyledim sakın ha. Hoca Toto dedi, gidip Faysal Toto moto almayın. Yani sizlere vurdu namaz kılanlara. İllel musallin, ancak namaz kılanlar müstesna. Demek ki namaz kılan kişilerde pintilik yani cimrilik olmazmış. Namaz kılan kişiler feryadı figanı basmazmış. Kendiliğine bir kötülük, bir zarar dokunduğu zaman. İllel musallin, namaz kılanlar müstesna. O halde biz namaz ehliyiz. Elhamdülillah namaz kılıyoruz. Bizden Yüce Rabbimiz ne istiyormuş? Biz namaz kılıyorsak bizde pintilik olmaması lazım. Biz namaz kılıyorsak ki elhamdülillah kılıyoruz, bizde feryadı figancılık olmaması lazımmış. Kuldan Yüce Allah namaz kılan kuldan bunu istiyor. Namaz kılanlar bunların dışındadır buyurur. Yani namaz kılan bir adamdan Yüce Allah cimriliği ve pintiliği, feryadı figancılığı istemiyor. Yüce Rabbimiz eğer namaz kılan cimri ise bunu tersten okuduğu zaman o kişi namazını bir gözden geçirsin.
Namaz kılıyor, günde 5, haftada bir cuma, o bir de teheccüd, evvabin, nafile, kuşluk ama çok pinti ise, <laughs> çok cimri ise bu namazını bir gözden geçirsin. Bu namazım beni böyle yapmaması lazım demesi lazım. Çünkü Yüce Allah'ın söylediği, buyurduğunda bir yanlışlık olmaz. Namaz kılan onun dışında gösteriyor Yüce Allah, ben tam tersiyim. Nasıl olur da namaz kıldığım halde cimri olurum, hırslı olurum, tamahkar olurum, feryat figancı olurum. O halde namazda bir sorunum olmalı demeli bir kul. O yüzden elhamdülillah namaz kılanlarda böyle bir sorun yoktur. Olmaz. Görmedik biz yani bugüne kadar. İşte örneği bizim Türk milleti bu hususta, Türk milleti bu hususta takdire şayandır. Hiç kimse şey hususunda, eli açıklığı hususunda, verme hususunda, hayır hasenat hususunda, cömertlik hususunda hiçbir millet Türk milletinin, Müslüman Türk milletinin eline su dökemez. Bunu biz her zaman görüyoruz. Siz de görüyorsunuz. Yani bir deprem oldu görüyorsunuz. Allah'ımız beterinden korusun. Türkiye oraya akın etti yani maddi olarak, manevi olarak her yönünden. Bu cömertliğin alası değil mi? Evet. Bizim Türk milleti, Müslüman milleti, Türk milleti gerçekten namaz kıldığı için bu cömertliği almış, kazanmış. O cimrilik hasletini, kötü huy hasletini, hırs hasletini, tamah hasletini, feryadı figanlık hasletini atmıştır Allah'ın izniyle. Bu yönde Yüce Rabbimiz bizleri eğitiyor işte. Ders veriyor. Biz de hep beraber bu özelliğimizi daha da perçinleştirmek için gayret ediyoruz. Neden? Çünkü cimri olan kişiyi bu dünyada kısıcı olduğu için Allah-u Teala da ahirette kızacak ona. Ama cömert olanı ne yapacak? Ahirette de Yüce Allah cömert olacak ona. Şimdi illel musallin demek ki namaz kılanlar bunun dışındadır buyurdu. Cimriliğin dışındadır, pintiliğin dışındadır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Şimdi Yüce Rabbimiz bu namaz kılanların biraz daha namaz kılanlara değiniyor. Bu namaz kılan, hani biraz önce de söyledik ya, namaz kılıyor bu adam veya namaz kılıyoruz da neden pintiyiz, neden cimriyiz, neden feryat figancıyız, namazımızı kılıyoruz. İşte bunun bir bakıma cevabını veriyor Allahu Teala. O namazını gözden geçirmemiz lazım dedik ya namazı. Çünkü namaz kılan bir insanda o haslet olmaz. Ama namaz kıldığı halde o haslet varsa namazımızda bir eksiklik, bir kusurluk bir şey var demek ki. O namazın bu sefer Yüce Rabbimiz kusuru var mı yok mu? O namazın namaz mı değil mi? Senin cevabını veriyor 22. 3. ayet kerimesinde.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ, ellezîne hum onlar, işte o namaz kılanlar yani, ala salatihim namazlarında daimun. Nedirler? Devamlıdırlar değil mi? Daimun devam ederler. Yani o namaz kılıp kendisini cimrilikten alıkoyan kişinin özelliği, namazının özelliği ellezinehum ala salatihim daimun. Namazlarında devamlıdırlar. Namazlarını devamlı kılarlar yani. Aksatmazlar. Günde 5'te 5, haftada bir cuma ise bir cuma. Aksatmazlar. Daimun devamlıdırlar. Demek ki o cimriliği namaz kıldığı halde bir insanın cimriliğine sebep olmasının sebebinin birisi neymiş? Sabah namazını kaçırıyor, öğleyi kılıyor. İkindiyi kaçırıyor, akşamı kılıyor. Ve 2 haftada, 3 haftada bir cumaya gidiyor. Ya. Hemen Yüce Allah arkasından cevabını veriyor zaten. Arkasından cevabını veriyor Yüce Rabbimiz. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. O namaz kılan kişiler namazlarında daimdirler, devamlıdırlar. Her zaman kılarlar, aksatmazlar. Yüce Allah'ın emretmiş olduğu 5 vakit namazı ve cuma namazını aksatmadan kılarlar. İşte onlar böyle olanlar, yani o emirleri harfiyen yerine getirenler cimrilik hastalığından kurtulmuşturlar. Pintilik hastalığından, hırs hastalığından kurtulmuşturlar. Ama namazı aksatan kişiler namazları tam olmadığından ötürü o haslet onlarda kalır buyurur. Biz de nasip olursa o hasletimizi elde etmek için değerli kardeşlerim bundan böyle 5'te 5, 4'e düşmesin. 4'e düşmesin, 3'e hiç düşmesin, 2'ye asla hiç 5'in eksisi bile söylenmeye gerek yok. Evet. Şimdi namaz devamlı Allahu Teala emretmiş. Yüce Rabbimiz inne salate kânet alel mü'mine kitaben mevgûte. Namaz müminlere vakitli olarak farz kılınmıştır buyurmamış mı? Değil mi? Buyurmuş. O halde vakitli olarak farz kılınmışsa Yüce Allah bizden vaktinde istiyor namazları. Bu muhtelif ayetlerde sabah namazı, öğle namazı, ikindi, akşam yatsı hepsi ayetlerde var. Hepsinin vakti var, farklı ayetlerde var ama hepsini Yüce Allah diyor ki ben vaktinde istiyorum. Yani işte şu anda işim var dursun da biraz sonra kaza ederim. Olmaz. Vaktinde istiyor Allah'ımız. Öyle ya. Düşünün ki biz şimdi çalışmışız akşama kadar, erkeksiniz hepiniz. İşten gittiniz eve acıkmışsınız. Belki yemekte bulamadınız. Gittiniz evdeki yemek yok, aş yok. Yenge hanım diyor ki ya sen hele şurada 2 saat, 1 saat uzan, ben bir yemek pişireyim ondan sonra yeriz. Ya zaten 8 saat sabretmişim, 2 saatten bekleyeyim demez misiniz? Yani insan olarak dersiniz. Yüce Allah da diyor ki vaktinde istiyorum bak namazı, vaktinde. Vakti geçtikten sonra bekletme beni, olmaz bu iş. Evet.
Namazı <clears throat> değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz sadece İslam alemine, Müslümanlara, yani bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a veya Kur'an-ı Kerim'e koymamış. Adem Aleyhisselam'dan beri namaz ibadeti zaten var. Evet. Namazın tarihçesini kısaca sizlere söyleyelim. Adem Aleyhisselam ilk sabah namazını kılmıştı. Ondan sonra Yüce Rabbimiz sabah namazını, farziyetini emretti. Adem Aleyhisselam cennetten yeryüzüne indirilince yeryüzü tabi dünya, güneşin doğup battığı, ayın doğup battığı, dünyanın döndüğü bir gezegen. Ama cennet böyle değildi. Devamlı gündüz, devamlı ışık. Yeryüzüne indi, akşam karanlık bastı. İlk defa görüyor karanlığı. Gece karanlık oldu. Benim tabirim ödü koptu. Yani korktu. İster istemez karanlıktan insan çekinir. Ve sabaha kadar dua etti. Ya Rabbi ne olursun beni kurtar, Ya Rabbi ne olursun aydınlık ver. İlk defa görüyor ve nihayeti güneş şafaktan söktü. Ortalık aydınlanınca hemen secdeye kapandı. İki rekat şükür namazı kıldı Adem Aleyhisselam. Ve bu kılmış olduğu vakit sabah namazı vaktiydi. Böylece ilk sabah namazını kılan Adem Aleyhisselam oldu. Aziz Allah. Sonra <clears throat> öğle namazını ilk kılan İbrahim Aleyhisselam oldu. İbrahim Aleyhisselam da öğle vaktinde İsmail Aleyhisselam'ı kurban ederken Yüce Allah koçu gönderdi. O koç geldiği için, İsmail kesilmekten kurtulduğu için İbrahim Aleyhisselam şükür için 4 rekat namaz kıldı. O kıldığı vakitte öğle namazı vaktiydi. Öğle namazında ilk kılan İbrahim Aleyhisselam oldu. İkindi namazını Yunus Aleyhisselam ilk defa kıldı. O da işte kavminden çıkıp denize atılıp orada Yunus balığının karnında hapsolununca orada karanlıktı. Ve bir müddet sonra Yüce Allah balığa emrederek sahile bırakmasını emretti. Sahile çıktığında ikindi namazı vaktiydi ve o vakitte Yunus Aleyhisselam 4 rekat namaz kıldı. Böylece ikindi namazını da ilk defa kılan Yunus Aleyhisselam oldu. Akşam namazını ilk defa kılan Davud Aleyhisselam. Davud Aleyhisselam'a da ezanımız okunduğu için hızlı anlatayım, bitireyim bunu hiç olmasa. Davud Aleyhisselam'a iki tane şey geldi, davacı. Birisinin 100 koyunu var, birisinin bir tane koyunu var. Bir tane koyunu olan gelip dedi ki Davud Aleyhisselam'a, yahu şunun 100 tane koyunu var, 99 özür dilerim. Şunun 99 tane koyunu var, benim bir tane koyunum var. Bana diyor ki senin o bir koyunu da bana ver. Ya böyle şey olur mu? O bana vereceği yerde benim bir koyunumu istiyor. Hükmün nedir?
Davud Aleyhisselam da diğerini dinlemeden hemen hükmünü verdi. Olmaz dedi. Ne biçim adamsın? Olmaz dedi. Öyle fetvasını verip gönderdi ama Yüce Allah onu uyararak dedi ki ey Davud, diğerini niye dinlemedin? Belki onun da sana bir söyleyeceği söz vardı diyerek hata ettiğini anladı. Hemen secdeye giderek o vakit akşam namazı vaktiydi. 2 rekat namaz kıldı. Kalktı, 4'e tamamlayacaktı. 3 rekattan sonra oturdu, yoruldu, oturdu ve 3. rekatın sonunda selam verdi Davud Aleyhisselam. Böylece ilk defa da akşam namazını Davud Aleyhisselam kılmış oldu. Yatsı namazını ilk defa kılan da Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden Kızıldeniz'i geçtikten sonra yatsı vakti olmuştu. O da şükür için 4 rekat namaz kıldı. O vakitte yatsı namazı vaktiydi. Musa Aleyhisselam şükür için kılmış olduğu bu 4 rekat namaz yatsı namazı konumunda ilk defa kılan oldu. Vitir namazını da bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıldı. Gece namazı olarak. Gece namaz kılarken kendisi zaten abid bir peygamber ve kul. Üçüncü rekatın rüküsüne gideceği esnada Fatiha'yı okudu, Zamm-ı Sure'yi okudu. Rüküye gideceği zaman ellerini bıraktı ve cehennem ateşini gördü. Ve ateşi görünce tekrar Allahu Ekber, Allah'ım sen büyüksün deyip kunut dualarını okudu. O kunut dualarında Allah'a sığınma var, Allah'a tazarru var, niyaz var ve böylece vitir namazında Peygamber Efendimiz ilk defa kıldı. Bu 5 vakit namazı böyle peygamberlerin her birisi ilk defa kılarak bize kadar geldi. Rabbimiz bizleri nasip olursa haftaya Me'aric suresinin 24. ayet-i kerimeyle devam ederiz. Bizleri ve bütün insanları hırstan, tamahtan, cimrilikten, feryadı figanlıktan muhafaza eylesin. Bizleri namazını devamlı kılanlardan eylesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Hayırlı cumalar. El Fatiha.